Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü yayın biraz dolu dolu, hem de böyle biraz dünya piyasaları ve dünya piyasalarının borsamıza olan etkilerini falan inceleyeceğiz. Şimdi sizlerden gelen en önemli sorulardan bir tanesi, Selçuk Bey bundan sonra dolar yükselecek mi? Dolar yükselecekse biz ne yapalım? Peki dolar yükselirse dirençleri, destekleri nerelerdir? Hemen ona dönelim. Hemen bu konuya devam edelim. Grafiklerimizi görelim. Evet değerli arkadaşlar, dolar T L grafiğine geldik. Dolar T L grafiğini ben bundan sonra almış olduğum yer şurası arkadaşlar. Fibonacci çekerken. Şimdi sizlere bunu göstermek için bunu buraya aldım. Şu yüksek noktaya geldikten sonra çok sert bir satış oldu. yirmi Aralık iki bin yirmi birde bu dövize endeksli mevduat hesabı açıldıktan sonra, çünkü piyasa değişti ve ondan sonra şurada dövize endeksli mevduat hesabından sonra on yirmide bir dip yaptık. Çok fazla geri çekilmelerden yapmak istemiyorum. Yani çünkü neden? Çünkü piyasanın başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmediğinden dolayı. Şunu da şu şekilde bir mum grafik haline getirelim arkadaşlar. Ve bu şekilde baktığımızda Fibonacci'de evet nereye attığımızı görüyoruz arkadaşlar. on üç yirmi yedi ile on dört yirmi iki arasında bir banda yerleştiğimizi görüyoruz. Yani burada dolar, evet şimdi bir kamaya baktığımızda arkadaşlar, şimdi dört saatliğe bakıyoruz. dört saatliğe baktığımızda kamanın üstünde ve bu bir de bunun iki saatliğine bakalım arkadaşlar. Kısa vadede bakalım neler görüyoruz. Kısa vadede yine kamanın üstünde olduğunu görüyoruz. Günlüğe baktığımızda, günlüğe de bakalım arkadaşlar. Günlüğe baktığımızda henüz tam olarak yükseliş bandına gelmediğini ve on dört yirmi iki civarında bir direnç olduğunu kamada da görüyoruz. O zaman dört saatliğe geldiğimizde arkadaşlar rahatlıkla söyleyebiliriz ki evet şu an kısa vadeli, kısa vadeli olarak dolarda bir yükseliş trendi var ama dört saatlik ve iki saatlikte on dört yirmi ikide bir Fibonacci direnci var. Günlüğe geldiğimizde, yani orta vadeye baktığımızda şuralarda baktığımızda on dört kırk dörtte ise sert bir dirençle karşılaşacağı muhakkak. Peki bu noktada ne yapabiliriz arkadaşlar? Dediğim gibi on üç yirmi yedi destek, on dört yirmi iki direnç olduğunu görüyoruz. Evet ama şu an baktığımızda kısa vadede dört saatlikte bir yükseliş trendi olduğunu ve bunun da yukarıya doğru büyük bir ihtimal on dört liraları aşacağını görüyoruz teknik analiz grafiğinde. Arkadaşlar ne dedik? on üç yirmi yedi destek, on dört yirmi iki yukarıda direnç. Ve bu destek ve dirençlerde hareket edici aşikar. Evet, buralarda artık sizin kendiniz nedir? İşte desteklerde mal alınabilir, dirençlerde mal boşaltılabilir. Evet neydi? Ama dövize endeksli mevduat hesabında sizi zaten dövize endeksli olarak koruyordu. Eğer döviz artışı daha fazla olursa Merkez Bankası'nın açıkladığı günde faiz artışından o miktarda T L size verilecekti. Hayır, eğer dövizde gittiğiniz gün, bugün gittiyseniz, yani on üç seksende mevduat hesabı açmışsınız ve mevduat bitiminde on üç lira olduysa bundan kayıp yaşamayacaksınız. Faizinizi mev-, mevduatın üzerine eklenecektir. Bazı arkadaşlar diyor ki ama Selçuk Bey üç ay içerisinde dolar on dört elliye gelirse e biz o zaman on dört ellideki e, yükselişi alamıyoruz. Vade sonundaki dolar neyse ondan alıyoruz. E arkadaşlar yani şimdi bu şekilde olmaz. Yani vadenin bitiminde eğer siz üç ay içerisinde on dört elliye vuracağını düşünüyorsunuz, siz bu işin trade'ine giriyorsunuz demektir. Yani siz trade yapmak istiyorsunuz demektir. Trade de yapabilirsiniz gücünüz yetiyorsa, aklınız, bilginiz yetiyorsa. E, trade yapan bir adam için de yani bu işler zaten uygun değil. Ha ben giriyor muyum bu döviz endeksi mevduat hesaplarına? Hayır, girmiyorum. Bu genelde bu işlere fazla vakti olmayan ama parası olan ve bu şekilde bir şekilde birikimini enflasyona karşı, dolara karşı korumak isteyen insanlar için önemli olan bana vade sonunda aynı doları miktarını versin, bana yeter diyor. O sırada on dört olmuş, on beş olmuş ama vade gününe tekrar on üç liraya gelmiş. Bunun şeyini düşünmüyor adam. Adam neyi düşünüyor? Dolar olarak miktarını düşünüyor ve vade sonunda da dolar olarak aynı doları alıp almayacağını düşünüyor. Ama trade ayrı bir şeydir. Şimdi arkadaşlar bir de tarım dışı istihdam verisi soruluyordu. Şimdi tarım dışı istihdam verisi çok düşük geldi. Yani Amerika'da dört yüz elli bin beklenirken yüz doksan dokuz bin geldi. Yani yarısından daha az. Peki yarısından daha az geldi ama ilk başta Cuma günü borsa ne yaptı arkadaşlar? Borsa bir durdu. Yükselmedi. Bekledi. Ondan sonra akşam saat beşten sonra bir yükseliş yaptı. Peki neden böyle yaptı? Bunu inanın bunun için benim bilgim, bir sebebim yok. Ancak dört yüz elli bin gelen tarım dışı istihdam verisinin yüz doksan dokuz bin açıklanması Borsa İstanbul ve Dolar T L için, yani Dolar T L'ye yatırım yapmayanlar için pozitif, borsaya yatırım yapanlar için pozitif. Neden? Çünkü tarım dışında, yani tarım dışında nedir? Normal beyaz yakalı, mavi yakalı işçi veya memur gibi insanların işe girme oranı çok düşük. Demek ki Amerika bu kadar hızlı gitmiyor. Bu kadar hızlı ekonomisi büyümüyor demektir. Ha, çünkü neden dört yüz elli bin çıkan istihdam verisi yüz doksan on, yani az kişi işe yerleşmiş. O zaman ne düşünüyoruz? O zaman şunu düşünüyoruz. Demek ki Amerika'da faiz artırım süreci ötelenebilir. Ötelenebilir olabileceğini düşündüğümüzden dolayı bizim Borsa İstanbul'da pozitif, Dolar T L'de pozitif olarak yorumluyoruz. Ancak Amerikan on yıllıkları bunu bu şekilde yorumlamadı. Bunu nasıl yorumladı? Bir Amerikan on yıllıklarına bakalım. Ondan sonra tekrar dönüp sizlerle konuşmamıza devam edelim. Değerli arkadaşlar, Amerikan on yıllıklarına geldiğimizde burada bakın görüyorsunuz, biz burada bir Fibonacci kanalı vardı ve bu Fibonacci kanalının üst sınırına kadar gelmiş. Şunu şöyle biraz büyüttüğümüz zaman, biraz daha şöyle toparladığımız zaman bakın şurada bir Fibonacci kanalımız var. Aşağıdan geliyor, geliyor, vuruyor, geliyor, geliyor, vuruyor. Biraz daha şöyle çizdiğimiz zaman daha net görürsünüz. Bakın şu şekilde almışız büyük bir kanal.
Ve bu şekilde gelmiş alttan gelen trendle beraber şu şekilde zoomladığımızda bunu gerçekten oldukça sıkıştırdığını görüyoruz. Yukarıya bir iğne atmış. İğne attıktan sonra tekrar şeye gelmiş, aşağıya gelmiş. Bunu bir kırk beş dakikalığına baktığımızda arkadaşlar, bakın kırk beş dakikalıkta bir yukarıya taşma var. Ancak yeniden burayı bir yetmiş yediyi direnç olarak görüyor. Ha bir yetmiş yediyi direnç olarak görüyor ne demek? Amerikan tahvilleri talep görmüyor. Talep görmeyince talep görmesi açısından faizini arttırıyor. Yani adam diyor ki arkadaş bir elli talep gelmiyor, bir altmış talep gelmiyor, bir yetmiş talep gelmiyor, bir yetmiş yedi Amerikan tahviline talep geliyor. E çünkü neden adam bir elliden Amerikan tahvili almak istemez de bir yetmiş yediden alır? Çünkü ileri vadede Amerikan tahvilinin ve Amerika'daki enflasyonun veya politika faizinin artacağını düşündüğü zaman, yani ikilere, üçlere, dörtlere çıkacağını düşündüğü zaman adam bir ellilerden tahvil almak istemiyor. Çünkü nedir? Yani bu ne demektir? Düşük tahvil faizine talebin olmayıp faizin yukarı çıkması ve tahvil olan talebi arttırmak için de faiz yukarı çıkıyor. O da demektir ki evet, Amerika'da bu sermaye grupları tahvil faizlerini yükselterek ileride enflasyon olacağına inanıyor demektir. Peki enflasyon olacaksa ne oluyor? Enflasyon olacaksa faiz artacak deniyor. Peki burada kırk beş dakikalığa baktığımızda bakın kamanın üstündeyiz ancak yukarıya çıkamıyoruz. Ama eğer bu bir yetmiş yedinin üzerine çıkarsak yukarıda hedef bayağı yüksek oluyor arkadaşlar. Ve bu noktadan sonra bakın şuralarda iki altmış altı büyük hedef olarak görünüyor. Şimdi tarım dışı istihdam verisinden sonra biz ne düşünüyoruz? Tarım dışı istihdam verisi düşük geldi. Amerika faiz artırım sürecini zor gider. Ama on yıllık tahvil faizlerine baktığımızda ne oluyor? bir ellilerden talep gelmiyor. bir altmışlardan talep gelmiyor. bir yetmiş yedilerden talep gelmiyor. bir yetmiş yedilerden talep geliyor. bir yetmiş yani bir elliden talep gelmeyip bir yetmiş yediye talep geliyorsa da Amerika'da ileride sermaye grupları faizin artacağını düşünüyor. Peki tarım dışı istihdam verisi önemli mi onlar için? Onlar diyor ki bu tarım dışı istihdam verisi geçici olarak geldi ama enflasyon kalıcı. Yani kısaca şunu diyor, Amerikan on yıllıkları tarım dışı istihdam verisine pek inanmıyor. Ve Fed'e baktığımızda arkadaşlar Fed tutanakları sertti. Fed tutanakları oldukça şahindi. Hatta Fed tutanaklarında neydi arkadaşlar? Fed tutanakları şunu söyledi bize. Arkadaşlar ben Haziran'ı beklemeyeceğim. Çünkü biz ne diyorduk? yüz yirmi milyar dolar tahvil alım programı vardı. Yani Amerika yüz yirmi milyar dolar para basıyordu. Aralık ayından itibaren yirmi milyar dolar azaltacak. Peki o zaman ne oluyor? altı ay bir süreç gerekiyordu. Bu altı ay süreçte Fed ne yapacaktı? Haziran'a kadar tahvil alım programını anca sıfır noktasına getirecekti. E, Haziran ayında sıfır noktasına getirdiğinde şakkadanak hemen faiz mi arttıracaktı? Hayır. Olayın bir konsolidasyon süreci olacaktı. Yani Temmuz, Ağustos, belki Eylül, belki Ağustos sonunda filan ilk faiz artırımı gelebilir deniyordu. Mantık, kafa ve dünya global Ekonomisinde Fed'in tahvil alım programını bitireceği ve faiz arttırım süreci böyleydi. Ama oysa ne oldu bu Fed tutanaklarında? Fed tutanaklarında hayır, biz gerekirse tahvil alım programı evet yirmi milyar dolar, yirmi milyar dolar, işte Aralık'ta yüz milyar dolar, Ocak'ta seksen milyar dolar, Şubat'ta altmış milyar dolar, Mart'ta kırk milyar dolar, e, Nisan'da yirmi milyar dolar, Mayıs'ta işte sıfır e, şey yapacağız diye şekli, o şekilde kademeli olarak gidebiliriz. Tahvil alım programı bu şekilde azaltabiliriz. Ancak faizi gerekirse Mart'ta da para basabiliriz. Yani bu şeye benziyor aynen. Bir anda kan sulandırıcı ilaç içeriz. Aynı zamanda da kan pıhtılaştırıcı ilaç da alabiliriz. Yani hem para basarız hem de faizi arttırmaya da devam ederiz der gibi şey. Bu şahin bir duruştu. Peki Fed bizi nasıl etkiler? Şimdi arkadaşlar Fed bizi nasıl etkiler? Bunu Fed'i çok iyi anlayabilmek için aslında bizim finans ve sanayiyi birlikte anlamamız lazım. Yani şöyle ifade edeyim. Siz aslında bir bazı ülkeler vardır. Finans sektörü kuvvetlidir ve finans sektörüyle beraber yukarıya doğru tırmanır. Bunların başında Lüksemburg ve İsviçre gelir. Sanayisi yoktur. Finansı çok kuvvetlidir. Finans dünyasıyla ayaktadır. Ama bir ülke vardır. Hem finansı hem sanayisi kuvvetlidir. Mesela kimdir? Tayvan'dır, Japonya'dır, Güney Kore'dir, Avrupa'da Almanya'dır. Bu tip ülkelerin hem finansı kuvvetlidir hem de üretimi kuvvetlidir. Bir de e, dünya likit parasını elinde bulundururlar. Dünya mirasının kendilerine sahipleri görürler ve e, bununla beraber de rahat yaşarlar. Mesela global para olduğundan dolayı Amerikan dolar, Amerikan halkı rahat yaşar ve bu global para birimini muhafaza ve koruyabilmek için ekonomilerinde o adamların yabancı para riski yoktur. Yabancı para riski olmadığından dolayı Amerika sınırsız borçlanabilir. Hiç sorun değil. Amerikan devleti sınırsız borçlandığından dolayı da Fed'de dolar basma yetkisi olduğundan dolayı doları basar ve öder. Ki Amerika'nın şu an bir trilyon dolardan fazla borcu vardır. Ama temerrüte düşme riski yoktur Amerikan e, hükümetinin. Çünkü neden? Amerikan doları basma e, yetkisi vardır ve ekonomilerinde yabancı para riski yoktur. Peki bunu neyle sağlıyor Amerika? Amerika bunu neyle sağlıyor arkadaşlar? Silah sanayisiyle sağlıyor. Amerika'nın silah endüstrisi çok güçlüdür. Silah sanayisi çok güçlüdür. Finansı da o şekilde destekler. Peki İngiltere ne yapar? İngiltere'de bir miras yeridir. Miras yeri olduğundan dolayı bütün dünyayı sömürdüğünden dolayı da pound'la sterlinle beraber gerçekten kendi ülkesini finans olarak ön plana getirir. Ancak Türkiye gibi sadece sanayiyi ön plana koyarak sadece üretime endeksli işler yapacağım, ben kendimi kurtaracağım demek yanlış olur. Aslında bu modeller içerisinde en sağlıklı olanı hem finansın hem de sanayinin yükselmesidir. Tıpkı Güney Kore gibi, Japonya gibi, Almanya gibi. Evet, bizde sana şu an nedir? Bizde şu an mali endeks bin yedi yüzlerde, bin sekiz yüzlerde, sanayi endeks üç bin altı yüzlerde. Yani arada çok ciddi bir fark var. Bizim aslında finansal yapımızın güçlü ve kuvvetli olması lazım. Çünkü finans olmazsa, finans öyle bir silahtır ki bunu İngiltere, Londra'daki Para babaları, finans kapitalistleri bunu bir tür silah olarak kullanırlar. Ve bu silah olarak kullandıklarından dolayı bu finans ellerindeki aktif sermayeyi sizin o ürettiğiniz e, makinelere bir anda kepenk kapattırabilirler. Bir anda kapı kapattırabilirler. Çünkü neden? Finans ve sermaye olmadan sanayi üretimine devam edemez. O yüzden bizim finansımızın da paramızın da T L'mizin de aslında güçlenmesi gerekmektedir. Arkadaşlar bu bağlamda bir dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde neler oluyor? Gerçi Türkiye'nin kendine ait içinde problemleri var. Dolar endeksiyle pek ilgili değiliz ama dolar endeksine de bakalım. Ondan sonra videomuzu Borsa İstanbul'la kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bir aşağıda bir Fibonacci çizgimiz var bizim arkadaşlar. yüzde elli Fibonacci geri çekilmesi. O da doksan beş nokta altmış iki. Ben size şuralarda falan hatırlıyorum. Ocak ayının başında bir dolar endeksinin aşağıya doğru çekilmesi gerektiğini söylediğimi hatırlıyorum. Ve burada kamaya baktığımızda yine burada bir baskı var. Şurada şöyle bir iki saatliğe baktığımızda arkadaşlar iki saatlik epey yukarıda ve sanırım dolar endeksi şu aşamada doksan beş nokta altmış ikiye değecek. Burada da tabii tarım dışı istihdam verisinin de önemi var. Ancak bizim dolar pahalanması veya doların ucuzlamasının artık dolar endeksiyle çok fazla bir şey kalmadı. Buradan bir Borsa İstanbul'a bakalım arkadaşlar. Evet, Borsa İstanbul'da şu an bakın iki bin on ikiyi ben size hedef göstermiştim arkadaşlar, hatırlıyorsanız iki bin on ikiyi. Bakın şuraya baktığımızda gayet güzel iki bin on ikiye geliyoruz ve iki bin on iki hedef olacak demiştim. Yani öncelikle neydi? Şu dirgenin satırını geçmemiz lazım diyordum. Dirgenin satırını ne yaptık arkadaşlar? Şuralarda geçtik. Hatta daha da gerilere gidelim. Bakın şuralarda filan dirgenin satırını geçtik. Ve dirgenin satırını geçtikten sonra üstte iki bin on ikinin hedef olacağını ben size videolarımda anlatmıştım. Burada kamayı da destek almışız. Şurada gördüğümüz gibi ve iki bin on ikinin üzerinde atmışız. Ve iki bin otuz üçte de çok güzel bir yere gelmişiz. Hatta şöyle kırk beş dakikalığa baktığımızda arkadaşlar oldukça gayet iyi yerlere geldiğimizde görüyoruz. dört saatliğe bakalım. dört saatlikte de gene yukarıdayız. Kamanın desteği var. Günlüğe bakalım. Günlükte evet şimdi günlükte kama nerede duruyor arkadaşlar? iki bin yüz on dört. Şimdi iki bin yüz on dördü not alıyoruz. iki bin yüz on dört bizler için birer dirençtir borsada. Yani kısa vade direnç. Direnç neydi? Evet, burada kademeli olarak mal satma yerimiz olabilir. Yukarıda nedir arkadaşlar? Bakın iki bin yüz on dört. Şimdi, şimdi iki saatliğe falan girmeye gerek yok. dört saatliğe baktığımızda ve bir, iki, üç e, kapanış yapmışız. Güzel. Yani günlükte baktığımızda en az bir üç günlük yapsak daha net olacak ki bir günlük yapmışız. Pazartesiyi görmemiz lazım. Pazartesi günü iki bin on iki puan ve üzerinde kap- kapatıyorsak çok güzel. Altta dört saatliğin kaması bizi destekliyor arkadaşlar. Yön yukarı diyor. Peki tamam. Yön yukarı ise ilk direncimiz ne olacak arkadaşlar? Kama olacak iki bin yüz on dört. iki bin yüz on dördü aşarsak arkadaşlar şurada Fibonacci çok soluk çıkmış arkadaşlar. iki bin yüz elli üç var bakın.
iki bin yüz elli üç. Onu da not aldım ben borsada hedef olarak. Şurada çok şöyle, hatta ben sizler için arkadaşlar şöyle biraz zoomluyum. Bakın şurada iki bin yüz altmış üç. Ben de tam net göremiyorum onu. iki bin yüz altmış üç görünüyor. Evet, buraya geçeceğiz. Buraya geçersek de dirgenin üst noktası var arkadaşlar. iki bin iki yüz otuz beşler. Yani borsada, borsada da yön yukarı, tıpkı dolarda olduğu gibi. O zaman bizim neye bakacağız? Arkadaşlar iki bin yüz on dört, iki bin yüz elli üç ve iki bin iki yüz otuz beşi biz buralarda direnç olarak görüyoruz. Ha, bu noktadan sonra ne olur? Bu noktadan sonra ne olacağını bu noktaya gelelim. Ondan sonra karar veririz. Evet arkadaşlar, işin açıkçası ekonomide karar mekanizmasında olan bazı insanların bu dolarla ilgili özellikle farklı enstrümanlar kullanabileceğini, yani Merkez Bankası'nın Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın çantasında farklı enstrümanlar da olabileceği söyleniyor. Yani bunu da evet ne zaman nerede açıklarlar ben bunu bilemiyorum. Ama bildiğim şey var. Yani işin açıkçası dolara yatırım yapmaktansa ben dövize endeksli mevduat hesabının, samimiyetimle söylüyorum, burada siyaset yapmıyorum, mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Ben on üç seksenden dolar bozdurdum. Diyelim ki on üç virgül on oldu üç ay sonra. üç ay sonra on üç virgül on oldu. Benim burada dolar başına yetmiş, sıfır yetmiş kuruşluk bir kaybım var. Oysa ben bunu dolarda, dolarda kalsam bunu kaybedeceğim. Ama döviz endeksli mevduat hesabında ben en azından yüzde on dört faizimi alacağımı unutmamak lazım. Diyelim ki on üç seksen olmadı, on beş seksen oldu. Verilen faiz daha az kaldı. E benim bu paramı ben gene alacağım. Arkadaşlar aklın yolu birdir. Dediğim gibi bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta inşallah güzel bir hafta olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.